Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyunu Mo.co'yu oynayacağız. Hadi bakalım Mo.co'yu oynayalım hadi bakalım. Evet, Mo.co açılıyor şu anda. Ee, gördüğünüz üzere Supercell logosu çıktı. Mo.co oyununu tam olarak ben de bilmiyorum. Ee, şimdi videoya başlamışken size bir soru soracağım. Ee, bugün karneler dağıtıldı biliyorsunuz ki e, yaz tatili geldi. Sizin karneniz nasıl? Çok iyi. İyi takdiri onur artık nasıl? Sınıfta mı kaldınız? Nasıl bir şey? Karneniz. Onu merak ediyorum. Yaşınızı şuradan e, yan, e, ben kendi yaşımı girmeyeceğim. E, çünkü bu Supercell'in Brawl Stars oyununda bir etki ediyordu çünkü. Bundan aynı şey ola- olabilir. Hazır mısın diyor. Hazırıma basıyoruz. Oyun yükleniyor şu anda. Ne oldu bilmiyorum. Şu anda oyun ne oluyor? Oyun, oyun, oyun ne oluyor? Düzeltelim. Şimdi düzelir muhtemelen. Tamam, düzeldi. Burada e, bir iki şey yazıyor. Burada oyunu bize anlatan bir karakterimiz var. Bakalım oyun nasıl bir şey? İnanılmaz diyor. Her neyse. Şimdi biz buradan da bize e, bir görev verdi. Görevde şu portala gireceğiz. Ayrıca sopamız da sopa da alacağız. Bakın şimdi sopa gelecek. Sopayı aldık. Şimdi e, burada ayarlar var. Bilmiyorum. Bakalım. Heh, tamam böyle. Evet, burada portala giriyoruz arkadaşlar. Portala geldik. Girdik. Bu arada Mo.co oyunu oynamak istiyorsanız videonun sonuna bir Q R kod koyacağım.
All right, hunt down the monsters, save the civilians.
Bu Q R kodu okutarak oyunu oynayabilirsiniz.
Oh, if you're in a tricky spot, just dash out of it.
Evet, şu anda oyunu çözmeye çalışıyorum. Vurun mu kap vuracağım kafasına bak bak bak. Evet, şimdi ben kontrolleri ısınmaya çalışıyorum.
Well done. I see you've swung a bat before.
Evet, can gidiyor. Gelmiyor, gidemiyor. Tamam. Ee, gidebiliyor muyuz? Neyse, buradan canavar var kafasına. Vuracağım kafasına. Şimdi yere bakacağız. Bu can veriyor. Güzel. Diğeri de sekiz kazanıyor. Tamam. Ee, şimdi devam ediyoruz. Hızlıca. Ee, vur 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 vur. Vur vur vur. Ha, ee, abi galiba
Oh my god! You're my savior.
arkadaş. He, tamam. Ben bunu atlattım ya. Ne oluyor bana ya? Anlamadım. Neyse. Canavarlara vuruyoruz. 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 Tamam. Daha Arkadaşlarımız yok ya bugün. Kimler yine kaçıyor. Vur kafalarını vur. Vur canavarların kafalarını. Tamam. Can kazandık inşallah. Peki canavarlara vuruyoruz hala. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz.
Ee, gidiyoruz şu anda. Aa, orada bir tane birilerini gördüm. Onlar arkadaş herhalde. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Hmm. Neyse devam edelim. Hadi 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 kazanacağız, kazanacağız. Ama kim ben onu hala anlamadım. Neyse biz devam edelim. Vurun kafasına. Vurun. Geçirin bir tane. Geçirin, geçirin, geçirin. Geçirin, geçirin, geçirin. Bam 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 bam. Vurun, vurun, vuralım, vuralım. Eee daha ne yapacağız? Oğlum canavarlarım mı? Canavarların bir sonu gelmeyecek mi acaba? Neyse devam edelim. Eee şuradan gidiyoruz. Burada bir dönek. Yok, dönmeyeceğim ya ben. Şeyler yok. Ya dönmeyeceğim ben. Hadi dönelim. Döndük. Eve geldik. Ee, eve döndük. Ee, tam olarak dönmemişiz ama. Neyse. Buraya, burada bir şey geldik. Burası neresi? Diyor ki e, bir tane e, güç kazandım. Eşya verdim diyor. E, aksesuar gibi bir şey. Aksesuar gibi bir şey verecek bize. Eşya dolabına bak diyor. Anlamadım ben. Eşya dolabı derken. Hı, nerede ya? Hadi. Evet hadi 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 hadi. Evet. Hadi. Ee, hadi git. Git buradan. Heh, tamam anladım. Bastım ve şu anda kendi karakterimizi yapıyoruz. Çok güzel. Kendi karakterimizi yapıyoruz. Ben buradan ne yapacağımı bulamadım abi. Neyse ben buradan bir karakter yapmaya çalışacağım. Aslında pek ayar yapmaya gerek yok. Neyse ya bunu yapalım. Neyse. Ee, hadi bakalım. Uf, güzel de. Yok yakışmadı bana. Bu yakışmadı bana kalırsa ben neyse öyle olsun. Ee, tamam ben böyle yap, bu yapacağım. Adımız adımızı soruyor. Tabii ki biz Tayrocan yapalım. Böyle yapacak yani. Böyle yapacak. Baksana. Tayrocan. Hadi bakalım. Neyse. Ee, imzala diyoruz. Hatta tamam. Kulüp, kulüp bir isim bulduk. Güzel güzel diyor. Aferin. Çok mükemmel diyor. Abi bize bir eşya verdi. Bu eşya ne? Aksesuar verdi. Ne? Aksesuar diye geçiyor bunlar. Neyse. Aslında önceden bir video izlemiştim. Oradan biliyorum ben bunu. Ne? O yüzden e, hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum buraları. Her neyse. Şimdi bakıyorum ne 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 yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burada dolap var. Dolaba dolaba gideceğiz. Ben buraları pek iyi yapamıyorum. Evet. Hayda. Burada takıldık sanki. Ee, nasıl yapacağız? Anlamadım, nasıl yapacağız? Alo, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız ya? Neyse bir gir çık mı yapsak?
Ee, girişik yaptım arkadaşlar. Girişik yaptım ve böyle bir ekran karşıladı beni. Çarpıya basmayı düşünüyorum. Burada ne diyor? Tayrocan, Kademeli falan böyle bir şeyler. Tekrar dolaba gireceğim. Ama açamıyoruz bir türlü. Ha bak gene olmadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız Allah aşkına? Ne yapacağız? Nasıl da biz eşyaları alacağız? Ya ben yine aç kapa yapmayı yapsam mı gene? Aa, çıkmayı öğrendim. Ee, çıkmayı öğrendim. Güzel. Bak buradan e, şu üçgen, üçgen gibi olan. Aha geldi geldi. Geldi. Buna basacağız. Böyle mi yapıyoruz? Böyle yapıyoruz herhalde. Tamam. Ee, geri çıkalım. Buradan çıkalım. <coughs> Hızlı tuttu arkadaşlar. Devam edelim. Ee, bize böyle böyle yapalım diye şey çıktım. Neyse. Bir tane görev daha verdi. Biz bu görevi yapacağız. Ee, tamam görev, görevi yapacağız diyoruz. Ee, portala girdik. Portala girdik şu an. Portala resmi olarak girdik.
Welcome to the Chaos Dimension. Stop the monsters from invading.
Evet. Ee, bizi canavar karşıladı gene. Ee, arkadaşlar önüne geçebiliriz. Tamam. Ben buraları hızlı geçmeyi düşünüyorum da neyse biraz e, oyunu samimi istiyorum. Bak arkadaşlar getir getir. Tak tak tak. Hadi gebert şunları. Gebert gebert gebert. Bam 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 bam. Bam bam. Geberteceğiz bunları, geberteceğiz. Bak şurada bakıyorum tak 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 tak. Canımız azaldı. Azalıyor. Canımız azalıyor. Canımız azalıyor. Yanlış yere düştüm. Canımız azalıyor. Neyse boş ver. Yanlış yere. Devam et topa başlama. Baba. Vay. Baba yanlış yere düştük. Çok yanlış yere düştük eyvah. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kafalarına vuralım bir tane. Eee çok hızlı gidiyor şu an oyun. Konuşamıyorum. Ee, vur vur vur. Oyun çok hızlı gidiyor. Konuşamıyoruz ya neler gidiyor. Bu arkadaşlar ben bu oyundan sonra bırakacağım. Ee, yani son oyun ol, ol, olacak. Ee, belki bir oyun daha oynarım ama muhtemelen bu oyun son oyun olacak. Ya vur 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 vur. Vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Bam bam bam. Evet, bakıyoruz şu anda. Baktım, bakıyorum, bakıyorum. Hadi çak çak çak. Çekil kafalarına bir tane. Bam bam bam. Evet. Sonraki bölümü daha bitirdik. Eve döneceğiz. Eve döndük. Evet arkadaşlar, ben bir mesajlara bakıyorum şimdi. Sonra videoyu bitireceğim. Mesajlar bir bir eşya daha verdim. Bunu alalım önce. Neyse arkadaşlar. Ee, ben bu videoyu burada bitireceğim.
Çünkü zamanım e, az kaldı. Benim on beş dakika video e, yapma sınırım var çünkü. Çoğu videom zaten on beş dakikayı geçmiyor. Hatta hiçbiri geçmiyor. Hoşçakalın, bay bay.